Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sayı bilme oyunu oynuyoruz. Hadi oyuna kura
Anlatalım. Oyun şöyle. üç basamaklı sayı belirliyoruz. Sonra tahminlerimizi yapıyoruz. Hangi sayının doğru olduğunu söyleyerek tuttuğumuz sayıyı bilmeye çalışıyoruz. Şimdi sayı belirleyelim. Sayı tut.
tuttum.
Tuttum. Şimdi ilk ben soruyorum. dokuz yüz kırk beş. Doğru sayı var mı? Hızlı düşün.
Bir tanesi doğru.
Hangisi?
dört rakamı.
Tamam. Söyle.
Ee, yedi yüz otuz altı.
Hiçbir rakamı doğru değil. sekiz yüz otuz yedi. He, pardon. <laughs> Yanlış oldu da neyse.
Gitti sıra.
Söyle.
Bir tanesi doğru.
Hangisi?
yedi.
Oo. Sor.
Ee, yüz yirmi altı, yüz yirmi sekiz.
Hiçbir rakamı doğru değil.
Bu ne ya?
Bir daha soruyorum. yüz kırk yedi.
Dur.
Şimdi bu oyunu ben kazandım. Part ikide hangimizin kazanacağını, yani tekrardan bu oyunu çekersek hangimizin kazanacağını göreceğiz. Görüşürüz.
Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Videomuzu beğendiyseniz bu videoyu yirmi like'ı geçirelim ki sizin beğendiğinizi anlayalım.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.